Herkese selam. Burası Crypto Troia, kanalıma hoş geldiniz. Videom başlamadan önce VIP çekilişlerimle alakalı bir ufak bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu videomda da bir VIP çekilişi mevcut arkadaşlar. Yine videonun sonunda hem beğenip hem yorum yapan değerli bir kardeşimi VIP grubumda misafir edeceğim. Yine bir önceki videonun kazananını da bu videoyu yayınlarken Telegram genel grubumdan her zaman yaptığım gibi açıklayacağım arkadaşlar. Videoma Bitcoin analiziyle devam etmek istiyorum. Biliyorsunuz burada beyaz bir düşen trendimiz söz konusuydu. Bu trendin kırılımı daha önceki videolarımda ve Telegram, Twitter paylaşımlarımda belirtmiş olduğum gibi mavi sarı alanı getirir bize demiştim. Bakın yine destek ve dirençlerimiz harika çalışıyor. Buraya nokta atışı bir temas ve buradan red yedi. Şimdi bu alanda bir akümülasyon beklerim. Bu akümülasyon altlara can suyu olur arkadaşlar. Altcoin'lerde güzel karlılıklar yakalamaya devam ederiz. Hatta burada 38.400 biliyorsunuz önceden direnç olarak çalışıyordu. Kıramıyorduk. Bu 38.400 artık destek haline gelmiş durumda. Bu destek kırılmadığı müddetçe de çok olumluyum. Hatta şunu söylemek istiyorum. 38.400'e gelebilecek olan bir retestte arkadaşlar ben beğendiğim altcoin projelerinden burada alım yapmayı düşünebilirim. Bunu söylerken de şunun altını çizmek istiyorum. Bu aralar biliyorsunuz yeni bir çetemiz türedi arkadaşlar. Zaten hepsi yükseldi çetesi. Yani ben bunların adını böyle koydum. Zaten hepsi yükseldi çetesi diyorum bunlara. Şimdi ben bu zaten hepsi yükseldi çetesine buradan seslenmek istiyorum. Sevgili çete üyeleri, bakın iyi dinleyin. Biz alımlarımızı böyle ana desteklerde, böyle bu tarz ana desteklerde yaptığımız için Bitcoin yükseldiği zaman altcoin'lerin tamamı da Bitcoin'le beraber yükselmeye devam eder. Yani ben zaten hiçbir zaman altcoin'leri büyü yaparak yükselttiğimi iddia etmedim. Ben matematiksel verilere göre, teknik ve temel analize göre işlemlere girer. Trade'imi yaparım. 300K, 400K'lık fenomenler tatildeyken, işlem açmaya korkarken biz günde 4 tane 5 tane işlem açıyoruz. Ayının dibinde yapıyoruz bunu. Yani tebrik etmeyi bilmek gerek. Ben sizi banlamaktan yorulmuyorum kesinlikle ama siz muhtemelen artık Twitter'dan DM atmaktan yorulacaksınız. Hocam banımı aç diye. Açmayacağım. Kusura bakmayın. Ben kimseyi boşuna banlamam. Siz ağlamaya devam edeceksiniz. Biz kazanmaya devam edeceğiz. Şimdi ben diğer arkadaşlarımın zamanından çalmayayım. Bizim para kazanmaya ihtiyacımız var. Biliyorsunuz iki önceki videomda Haziran ayında yükselecek altcoin'ler diye bir başlık atmıştım. Orada ORN, Koti ve Front'tan bahsetmiştim arkadaşlar. ORN'de güzel karlılık yakaladık. Yine Haziran sonuna kadar ORN'de haber yoğunluğu, haber takvimi devam ediyor. Dileyen arkadaşlarımız buna göre adımlarını atıp buna göre Trade'ini yapabilirler. Yine aynı şekilde Koti'de de güzel bir karlılık. Burada %21'lik bir karlılık söz konusu. Koti'yi ben bu üçünün arasından Koti'yi tercih ettim diye belirtmiştim videomda, biliyorsunuz. Koti'de de yine haber takvimi yoğundur. Haber odaklı ilerlemeye devam ediyor. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız ya da elinde tutmak isteyen arkadaşlarımız bunu bilerek değerlendirebilir veya elinde tutmaya devam edebilirler. Aynı şekilde Front. Burada Front'ta %61'lik bir mum yakaladık arkadaşlar. Bu tabii ki neden böyle oldu? Bütün coinlerle beraber yükseldi, evet. Ama haber odaklı olduğu için, Haziran ayı haber takvimi çok yoğun olduğu için Front markete fark attı, şovunu yaptı. Değerlendiren arkadaşlarımın hepsini tebrik ediyorum. Yine Haziran ayı odaklı yeni bir coin vermek istiyorum arkadaşlar. Bu yeni vermek istediğim altcoin'in Band. Band de Haziran ayını yoğun haber takvimiyle geçiriyor. Bunu belirtmek istiyorum. Burada Band'de 7.70 ana destek bölgemizdir. Bunun üstüne atabilirse dileyen arkadaşlar değerlendirebilir veya dileyen arkadaşlar buradan değerlendirebilir. Sizin kendi risk iştahınıza bağlı trade etmeniz gerekir. Band'in haber yoğunluğu çok fazla, bunu belirtmek istiyorum. Özellikle bu desteğin üstüne atması durumunda ben değerlendirmeyi düşünüyorum. Bunu da söylemiş olayım. Aynı zamanda yine bir önceki videomda bahsetmiş olduğum 4 tane altcoin için güzel karlılıklar yakaladık. Önce HOT'tan bahsetmek istiyorum. HOT'ta biliyorsunuz iki kere trade ettik arkadaşlar. Çok güzel karlılıklar yakaladık. Önce şu bölgede bir trade'imiz söz konusu. Daha sonra şu bölgede bir trade'imiz söz konusu. Bunu genel grupta, bunu da VIP grubumda paylaşmıştım. Ama YouTube videolarımda bunların tamamından bahsediyorum. İzleyen arkadaşlarımız notlarını alıp bunların hepsinden faydalanabiliyorlar. Yine HOT için yeni giriş bölgesi soran arkadaşlarımız çok fazla. Onlar için şunu söyleyebilirim. Burada bir diagonal yine mevcut. Düşen trendimiz yine mevcut. Bunun kırılımı geldi. Buraya gelebilecek bir retest sonrası arkadaşlar. Yani 0.76-0.77 bölgesi. Buraya gelebilecek bir retest sonrası dileyen arkadaşlarımız HOT'u değerlendirebilirler. Burası değerlendirilecek bölgelerdir. Tabi tekrar bu diagonalin içine mum kapanışları gelirse 4 saatlik, o zaman stop olmak kaydıyla bunu takip edebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde Doge'den bahsetmek istiyorum. Doge'de de güzel karlılığımız söz konusu. Şu sarı bölgenin ben ana desteğimiz olduğundan bahsetmiştim. Hem videolarımı izleyen arkadaşlar hem Twitter'dan, Telegram'dan takip eden arkadaşlar buna hakimler. Şimdi burası kırıldı. Aynı zamanda diagonal de kırıldı. Burada şu sarı bölgeye yine bir retest gelmesi durumunda buradan yeni giriş yapmak isteyen arkadaşlar, değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirilebilirler. Bu bölgenin altında gelebilecek bir mum kapanışıyla stop olmak kaydıyla bunu takip edebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde yine AVAX çok soran arkadaşlarımız var. Hocam kaçırdık, nereden girebiliriz diye. Her zaman söylediğim gibi 13.90 burada AVAX'ta Kader bölgemizdir. Ne diyorum AVAX için? Üstü efsane, altı kestane diyorum. Yani bu bölgeye gelebilecek bir retest durumunda yine kaçırmış olan arkadaşlarımız, değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız bu bölgeyi isterlerse değerlendirebilirler. Altında gelebilecek mum kapanışında stop olmak şartıyla. Aynı şekilde Ethereum'dan bahsetmek istiyorum. Ethereum'da bu 2300-2220 bölgesinin ana desteğimiz olduğunu söylemiştim. Videomda bahsetmiştim, YouTube videomda. Notunu alan arkadaşlarımız bu bölgenin içinde gelen mumlarla beraber buradan alımlarını yaptılar. Çok güzel karlılıklar yakaladılar arkadaşlar. Şimdi yeni giriş yapmak isteyen arkadaşlarımız için şunu söyleyebilirim. Burada mini bir yükselen trendimiz söz konusu. Buraya bir retest gelmesi olasıdır. Yani buraya bir retest yapmak isteyebilir. Dileyen arkadaşlarımız bu bölgeye gelebilecek olan bir retest durumunda bu bölgeden değerlendirebilirler arkadaşlar. Buranın kırılımı tekrar sarı bölgeye getirir. Benim için en güvenli alım noktası yine bu sarı bölgedir. Bu sarı bölgenin üst çizgisinden itibaren alım yapmaya başlarım. Alt çizgisine kadar kademeli olarak toplarım. Burada bu çizginin altında gelebilecek olan bir mum kapanışında da ben bu ürünü stoplarım. Çünkü daha önce örneklerim mevcut. Eğer kurtuluşu olmazsa burada bunlar saatlik grafik çok önemli değil ama 4 saatlikte baktığınız zaman arkadaşlar bunun altında gelen bir mum kapanışında oluk oluk aktığını, 1700-1750'lere kadar düşüş geldiğini söyleyebilirim. Videomu burada sonlandırıyorum. Değerlendiren arkadaşlarımın hepsini şimdiden tebrik ediyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.